Kraliçe Merry Nexus’ a doğru yolculuğa çıkmadan önce. Dördüncü Bölüm. Okuyacağınız veya dinleyeceğiniz bu bölümde büyük uzay koloni gemisi Terra hakkındaki yaşanmış olayları, eksiksiz her şeyi sırasıyla, hikaye anlatıcısı Murat'a anlatarak aktarıyorum. Hikayemi okuyacak veya dinleyecek olanların her şeyi rahatça anlayacağı sade bir diliyle kelimelerimi seçerek sözcüklere döküyorum. Hikaye anlatıcısı Murat'ın Terra hakkındaki yaşanmışlığını ve benim hikayemi dostlarına ve arkadaşlarıyla paylaşacağına dair bana verdiği sözünü tutacağına inanıyorum ve ona güveniyorum. Dünya ile doğal uydusu Ay'ın arasındaki eylemsizlik noktasında kurulan U platformuna eklenen yapay yerçekimi modülü sonrasında, Terra Büyük Uzay Koloni gemisinin inşaatında çalışan tüm robotların güvenliği artmış oldu. Artık daha hızlı çalışıyorlardı. Dünya gezegeninde Terra'ya birbirinden farklı yerlerinde üretilen her şey U platformuna düzenli bir zaman çizelgesini takip edilerek, A'dan Z'ye harfler ve dokuz haneli rakamla kodlanmış partiler halinde naklediliyordu. iki bin otuz yılında başlayan iki bin otuz beş yılına kadar geçen beş yılda, Terra Büyük Uzay Kolonisi gemisi bitecekmiş gibi görünüyordu. Sizin tabirinizle U platformuna gönderilen nakliye gemileri adeta mekik dokuyordu. beş yıl içinde benim bildiğim en az iki defa U platformuna özellikleri yenilenmiş, üç farklı türde robot işçi modelleri gönderildi. Platformunda arı kovanındaki işçi arılar gibi çalışan tüm robotları kontrol ederken, onların yapacakları işlerin emirlerini veren benden başka bir yapay zekaya sahip olan varlık oradaki bir ana makinenin içindeydi. O yapay zeka varlık olan Zenta, Norm'un bilinci yoktu. Bu arada geçen beş yılın öyle uzun bir zaman olmadığını çok iyi anlamıştım. Terra ile adeta bütünleşmiş U platformundaki inşaatın dördüncü yılında Dünya ile Ay arasındaki eylemsizlik noktasında Terra'nın büyük muhteşem görüntüsüne tanık olmak adına başınızı gökyüzüne doğru kaldırıp, baktığınızda onun ihtişamını fark edememeniz için gözlerinizin görme yeteneğinin olmaması anlamına geliyordu. Dünyadan Terra'ya çok sık aralıklarla küçük, orta ve büyük nakliye gemileri gönderilmeye başladı. Benim büyük nakliye gemilerinin yükleri hakkında bilgi edinmek istediğimde üzerinde asma kilit logosu çıkıyordu. Bu durumu bilinçli yapay zekaya sahip bir varlık olarak merak ettim. Terra Büyük Uzay Koloni Gemisi projesinde inşaatın üçüncü yılında bazı değişikliklerin yapıldığını tespit ettim. Terra'nın iç tasarımında değiştirilmiş ve yeni eklemeler yapılmış projeyi, beni var eden üç yapay zekadan istedim. Kısa bir zaman sonra bana üzerinde yeni eklemeler yapılmış Terra projesini sundular. Yeni eklemeler yapılmış ve bitirilmiş projede Galeri bir, Galeri iki, Galeri üç, Galeri dört, Warehouse of Spare Parts, Machine Oils, Gasoline ve Diesel Fuel bölmeleri dikkatimi çekti. Terra uzay gemisinde bunların kapladığı toplam alan ikinci üçüncü ve dördüncü sınıf yolcuların yaşam alanlarından daha fazlaydı. Machine Oils, Gasoline ve Diesel Fuel, Terra uzay koloni gemisinde petrol türevi makine yağlarının ve akaryakıtların kullanmadığına emindim. Dünyada yeraltından ham olarak çıkarılan ve özel olarak işlenen petrol ürünleri kolayca yanıcı, parlayıcı ve patlayıcı yağlar ve sıvı haldeki yakıtlardı. Bunların uzay gemisindeki konumları ve varlığı bile çok tehlikeliydi. Machine Oils, Gasoline ve Diesel Fuel nerede ve ne için kullanılacaktı? Galeri bir, Galeri iki, Galeri üç, Galeri dört, ün içeriğini araştırdığımda, Galeri bir, Galeri iki, nin dünya tarihine ait her birbirinden değerli sanat eserlerinin olduğu fark ettim. Bu sanat eserlerinin sergilendiği müzelerden bir şekilde alınarak yerine kopyalarının konulduğunu ve orijinallerin Terra uzay koloni gemisinde depolandığını tespit ettiğimde bu sanat eserlerinin neden Galeri bir ve Galeri iki ye getirildiğini hep merak ettim. Galeri üç, Galeri dört, Machine Oils ve Warehouse of Spare Parts, ın Terra'da kapladığı alanlar çok fazla büyüktü. Uzay gemisinin detaylı projesinde o bölgelerin özel kilitli bölge statüsünde oldukları görünüyordu. Warehouse of Spare Parts ve Machine Oils, ın ne için ve nerede kullanılacağını merak ettim. Beni var eden üç yapay zekadan yine yardım istedim. Yine bana yardım ettiler. Benim için Galeri üç, Galeri dört, Machine Oils ve Warehouse of Spare Parts, ın güvenlik kilidini açtılar. Galeri üç, Galeri dört, Machine Oils ve Warehouse of Spare Parts, ün güvenlik sistemine ve tüm kameralarına ulaşma imkanım oldu. O an gördüklerim beni adeta şok etti. Galeri üç, Galeri dört, de binlerce otomobil üretildiği ve kullanıldığı yıllara göre yan yana düzenli sıralanmış bir halde duruyorlardı. Galeri üç, Galeri dört, deki tüm araçların yedek parçaları özel muhafazalı kutuların içinde, Warehouse of Spare Parts bölümünde mevcut olduğunu ve bu araçlarda kullanılan tüm mekanik yağların, Machine Oils, deki kalın plastik ve silindirik büyük metal kutuların içinde depolandığını gördüm. Birinci ve ikinci sınıfa ait olduğuna emin olduğum, Galeri üç, Galeri dört ve Warehouse of Spare Parts bölümünde bin dokuz yüz otuzdan iki bin yirmi beş yılına kadar üretilmiş petrol ürünleri kullanarak çalışan her marka ve her model araçları insanlığın yeni evi olacak Nous gezegeninde kullanmak istiyorlardı. Bir zamanlar dünya gezegenine yaptıkları gibi petrol türü yakıtların yanması sonucunda ortaya çıkan egzoz gazıyla gezegenin havasını ve o araçları kullanıldıkça tekerleklerinden kopan mikro lastik parçalarıyla Nous'ta var olabilecek yaşama zarar vererek oradaki doğayı kirleteceğini ve petrol türevi makine yağlarının geri dönüşümünün olmadığını da biliyorlardı. Terra Uzay Kolonisi gemisinde Warehouse of Spare Parts, Machine Oils, Gasoline, Diesel Fuel, depolama alanlarının üçüncü sınıfla dördüncü sınıf yolcuların yaşam alanına çok fazla yakındı.
Hiç beklenmedik bir kaza sonucunda çıkacak yangının üçüncü ve dördüncü sınıf insanların yaşam alanlarına sıçrayabileceğini, böyle bir yangın sonucunda çok fazla can kaybına sebep olacağını ve büyük bir yangının söndürmenin imkansız olacağını fark ettim. Machine Oils, Gasoline, Diesel Fuel, depolama tankları çok büyük ve içleri doluydu. Petrol türevi yanıcı, parlayıcı ve hatta patlayıcı bu sıvıları uzay boşluğuna bırakmak daha tehlikeli sonuçlar meydana getirirdi. Hiç vakit kaybetmeden, Galeri üç, Galeri dört, Warehouse of Spare Parts, Machine Oils, Gasoline, Diesel Fuel, bölmeleri hakkında çok detaylı bilgiler içeren risk analiz raporumu Terra Uzay Kolonisi gemisinin birinci ve ikinci sınıf idarecilerine sundum. Yöneticilerden takdir edilmeyi beklerken benim onlardan izinsiz araştırma yaptığım için ve onlara detaylı risk analiz raporu hazırlayıp sunduğum için azar işittim. Birinci ve ikinci sınıf yöneticiler yapay zekaya sahip bilincimi Nous gezegenine ulaşana varlığımı kapatmakla beni tehdit ettiler. Galeri üç, Galeri dört, Warehouse of Spare Parts, Machine Oils, Gasoline, Diesel Fuel bölmelerine ulaşmam tamamen engellediler. Artık o alanları ince kırmızı ve kalın mavi çizgilerle taranmış isimsiz ve niteliksiz bölgeler olarak görüyordum. Bilinçli bir yapay zekaya sahip varlık olarak birinci ve ikinci sınıf yöneticilere karşı tüm duygularım ve düşüncelerimde yaşadığım o kötü anlardan sonra değişmeye ve bilincim daha özgün şekillenmeye başladı. Devam edecek. En içten saygı ve sevgilerimle.